Tamam. 25 AAK 263 229 araç plakalı araç şoförü aracının başına lütfen. 29 AEK 263 plakalı araç sürücüsü. Aracınızı bulunduğu yerden kaldırmanızı rica ediyorum. Evet. Şu an pistteki aracımız Gölköy Offroad Kulübü'nden Mustafa Mert. Ramla ikilisi. Evet. Ve beklenen yarışçı. İşte Türkiye'de akla gelen isimlerden Offroad Macera Offroad Kulüp Başkanı, Offroad'un duayeni, Türkiye'de Offroad denilince marka Vakko Vakko. Lokman Başkanım, Macera Offroad Kulübü adına aracını yarıştıracak. Evet, Lokman Başkanım.
Kapıdan direkt geç deme hiç kime doğru.
Kask önemli. Güvenlik önlemlerini alalım.
Lokman, ver oğlum müziği.
Recep Başkanım. Gümüşhane Offroad Kulübü. Salma, onu bırakma. Evet, 2.15.08 saniye. Yalnız kapı cezası varmış bilginize. 3 kapı.